Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar, bugün yanımda otuz altı milyar elmas var ve bu elmasları nasıl kastığımı size anlatacağım. Artı olarak gördüğünüz gibi Easter Egg Hunt Event gelecek ve bu Egg Hunt Event sayesinde yeni hoverboard'u alacağız. Çok işe yaramasa da. Ben zaten bir önceki dün bir Easter Egg Hunt Event'te birazcık kırdım ki şimdi kolayca tamamlayalım diye. Şimdi bakalım kaç tane dün kırmışız, kaç tane kalmış. Bize yüz tane kırmamızı dediğim yani almamızı istiyordu yumurtadan. Kır, kırdım dersem aldım bilin. Hemen otuz yedi tane daha egg almamız gerekiyor. Ve on saniye sonra event başlıyor. Hemen bu otuz altı milyarı da eventten sonra anlatacağım. Ve bununla bir huge almaya çalışacağız. Bu arada bir huge'um eksildi. Arkadaşıma doğum günü hediyesi olarak huge attım. Şimdi şöyle aldık. Bu arada arkadaşlar ben size şöyle de göstereyim. Dünkü Easter Egg Hunt'tan topladığım egg'ler sayesinde şöyle petlerim oldu. Çıkanların hepsini rastgele bir şekilde fuse'ladım. Ve bu petleri elde ettim. Hemen bir otuz yedi tane toplayalım o zaman. otuz yedi tane toplayınca kaç kalması gerek? altmış üç. Tamam, altmış üç tane kalınca zaten gösterecek bize. O zaman geri dönerim. Ve arkadaşlar şu anda son on yumurta kaldı. Hemen on yumurtayı da birlikte toplayalım isterseniz. Evet, şu anda ondan da az kaldı. Hemen gidiyoruz. Hele geldik. Oy, bu arada dev çıktı. Devler çıkıyor ama çok bir şey çıkmıyor işlerinden yani. O yüzden çok önemli değil. Zaten içinden de çıktığı umurumda değil. Benim amacım buradaki hoverboard'u almak. Ve şöyle Heaven'a geldik. Heaven'da yumurta yok mu? Ha, var. Gördüm. Bunu da alalım. Ve burada da pet yok herhalde. Şimdik. O zaman artık tek world'e geçip bitirelim şu işi. Yani çok sıkıldım. Yani hoverboard istiyorum abi. Şöyle bir yapalım. Safari Cat'i geçen buraya saklamışlardı. Şimdik. Evet, burada da bir tane var. Evet, hadi hadi. Şurada bir tane dev var.
Bu sonuncu mu? Ya son iki veya son işte. Çok önemli değil orası. Hemen iki şunu toplayalım. Bakalım yazı çıkacak mı bir yerde? Hah, evet. Quest completed. Geri dönüyoruz hemen. Gerisi umurumda değil. Birazdan videonun ilerleyen vakitlerinde de elmas taktiğini göstereceğim. Ve bu elmaslarla bir huge alacağız. Hemen şöyle gelelim. Yeni hoverboard'umu istiyorum hadi. İlk kez benim iki güçlük bir hoverboard'um olacak galiba. Bir üç var, bir bir var. iki yok. Şimdi geldik. Ve açıldı abi. Girdik. Burada bir hoverboard var. Ve hoverboard'umuzu almış olduk. Şimdi ilk bir petleri çıkaralım. Şimdi hoverboard'lara geldik. Evet. Bu ne kadarlık? iki güçlük. Bende bir, iki, üç güçlük var. Evet, iki güçlük bir hoverboard'um da olmuş oldu artık. Burada başka bir şey yok mu cidden ama ya? Vallahi ayıptır, günahtır abi. O kadar açtık sadece hoverboard mu? Yani buradaki yumurtalardan da çok açmayı düşünmüyorum bu sefer. Oyun zaten batıyor. Arkadaşlar şimdi gelelim elması nasıl kastığıma. Şimdi bildiğiniz üzere ilk hes- her hesaptan bir kere bir saat oyunda durduğumuzda Easter iki bin yirmi üç gift alabiliyoruz. Ve bu gift'i ben bir buçuk milyara, iki milyara filan satıyorum. Ve bu sayede böyle kazanıyorum. Tabii her hesaptan bir kere alabildiğimiz için ben bir sürü yedek hesap açıyorum. Ve bu hesaplarla o şeyleri alıp kendi hesabıma aktarıyorum. Tabii diyeceksiniz, İyi de bir saat, bir saatte, bir saatte iki milyar dedi. Bir saatte iki milyar kas-, milyar kasıyorsun. Sen bize üç saatte otuz altı milyar dedin diyeceksiniz. Arkadaşlar bir uygulama sayesinde bir bilgisayarda Roblox'u birden fazla kez açabiliyorsunuz. Bu şeyi videoda gösteremem şu anda. Bazı nedenleri var. Ancak Discord'umuza gelirseniz oradan size uygulamanın indirme linkini verebilirim. Şimdi artık ben bir huge bakayım.
Ve yani ben daha güncelleme gelene kadar, daha şu an Cuma'nın saat on ikisi, daha akşama kadar kasacağım. Ve bayağı da elmas almaya çalışacağım. Amacım şu yeni Marshmallow Agony veya Easter Dominus'tan almak huge olarak. Şimdi bir bakalım. Huge araştıralım. Ve arkadaşlar değeri kaç bilmiyorum ama bu huge'ü yirmi beş milyara aldım. Benim de on bir milyarım kaldı. En ufak değerini bilmesem de Huge Easter Dominus'um da olmuş oldu. E o zaman ne yapıyoruz? Easter Dino. Evet. <laughs> Adına Dino koymazsam olmaz abi ya. Ve ben on bir milyarı daha çok kasarım yani. Yani bunları hiç para veresim gelmedi açıkçası. yirmi beş milyar milyara bu huge iyi geldi bana. on yedi milyar mı? Ne? Abi dalga geçiyorlar galiba ya. yirmi sekize yani hacked alacağım ama doksan iki bin exist'i var. Bunun daha exist'i gözükmüyor. Bu arada exist'i niye gözükmüyor bilen var mı? Neyse. A- İnşallah dupe falan değildir ha. Dupe'sa G G'yiz bu arada da. Neyse ki adamın ismi vardı. Scammer diye reportlarız. Scammer değil de yani. İşte ne oluyorsa artık o diye reportlarız. Şimdi bu videoluk da bu kadar olsun artık. Ve rap geldi galiba. Evet, yirmi dört B rap'i varmış. bir milyar fazladan vermişiz. Bu birazcık sıkıntı oldu ama. Şöyle en sevdiğim üç huge'ü şöyle takınca bayağı şık duruyorlar ya. Şu H H R'leri falan da takalım. Böyle bir ordumuz var. Huge ordumuz var. Ben bu huge'ları tabii ki yarına kadar, yeni güncellemeye kadar arttıracağım. Ve zaten yeni şey gelecekmiş bildiğiniz üzere. Yeni yeni elmas dünyası gelecekmiş bildiğiniz üzere. Bunun için ben elmas kasacağım. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.